Yavaş 35 bin nüfuslu kıyıda küçücük bir belediyenin başkanı nasıl yönetir diye. Nasıl yönetti? Gelir gelmez ihaleler açık, kırım yüksek, israfı ortadan kaldırdık. Tam 3500 ihalemiz şu anda internette yayınlanıyor. Yönetemez dedikleri Mansur Yavaş 5 katrilyon eski borcu ödedi. 1,5 katrilyon benden Ulaştırma Bakanlığı bu arada fazla para kesti. 1 milyar lira Çevre Bakanlığı'ndan alacağımız var. Çok şükür belediyenin hizmetleri tıkır tıkır gidiyor. Hem sosyal yardımlar artarak gidiyor, hem kırsal kalkınmaya destek olup hem de bütün altyapı çalışmalarını devam ediyorum. Bunun karşılığında da uluslararası şeffaflık ödülü aldık. Dolayısıyla Millet İttifakı geldiği zaman olacak şey şudur. Bu sosyal yardımlar artık kimsenin insafına bırakılamayacak. Aile destek sigortası adı altında her aile mutlaka çoluğunu çocuğunu yedirecek, giydirecek, asgari hayat standartına sahip olacak. Kırsal kalkınmada da işte biz aynı destekleri yapacağız, yapmak zorundayız, yoksa aç kalacağız. Sebebi şu, artık buraların tamamı çölleşiyor. İklim krizi nedeniyle biliyorsunuz üretimde çok büyük sıkıntılar var. Ya sel oluyor, ya kuraklık, ya yangın. Onun için çiftçimizi üretmeye sevk etmek zorundayız. Şimdi pandemi döneminde örneğin Ukrayna bize un vermedi. Yine Ukrayna-Rusya savaşı çıktı. Önce kendi insanını düşünüyor. Oysa biz şu soruyu kendimize soralım. Biz çocukluğumuzda okullarda okurken Türkiye kendi kendine yeten dünyada ender ülkelerden biriydi. Ne oldu şimdi? Samanı dışarıdan getiriyoruz, eti dışarıdan getiriyoruz, her şeyi dışarıdan getiriyoruz. Şimdi yine başladılar getirmeye, patates, soğan pahalı olacak diye dışarıdan ithal ediyorlar. Halbuki üreticinin maliyetini azaltın. Bizim yaptığımız gibi destek olun. Ucuz üretsin. Hem Türk insanı ucuz yesin, hem de Avrupa'ya dahi ihraç etsin. Ama Tarım Bakanlığı biliyorsunuz tarımı geliştirmek için Sudan'dan Afrika'da ve Nijer'de yer kiraladı. Buradaki tarımı halletti de sıra oraya geldi. İşte artık hükümetin bakış açısı ortada. Şimdi ağızlarında tek kelime var. PKK, PKK, PKK. Seçim geldi ya, milliyetçi olmaları lazım. Birçok insan şunu unutmaz. Sayın Cumhurbaşkanı bir tarih. O çözüm sürecine girdiğinde ben her türlü milliyetçiliği ayaklarımın altına aldım dedi. Herkesin bir milliyetçilik anlayışı var. Ama bu her türlüsünü tümden reddediyorum dedi.
Maşallah şimdi seçime mi giriyoruz? Savaşa mı giriyoruz bilmiyorum. Toplar, tüfekler, uçaklar meydanda. Fakat açlık konuşulsun istemiyorlar. Enflasyon, pahalılık konuşulsun istemiyorlar. Aynı Ankara seçiminde insanların gözüne bant bağlayıp ya hepiniz duymuşsunuzdur. Benden önceki dönemde abi ya adam çalışıyor, çalıyor ama çalışıyor lafını duymadınız mı? Evet, onların hesabını da soruyoruz. 16 katrilyon Anka Park'a gömdü, kendi adamları gitti mal getirdi, orayı işletti. 9 milyarlık Türkiye'nin bugün en zengin adamlarını ortaya çıkaran bir belediye var. Onların hepsi şu anda yargılanıyor. Dolayısıyla onların ortaya çıkmasını engellemek için bu yalanları attılar. Şu anda da böyle PKK lafları, işte İHA'lar, SİHA'lar, gemiler. Bakın şunu açıkça söylüyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Bunlar 90'lı yıllarda başladı, bu aşamaya geldi. Anadolu gemisini yapan tersane 72 yılında yapıldı, iyi ki yapmışlar. Ama şimdiye kadar böyle silahlı kuvvetlerimizi hiçbir zaman siyasete alet etmediler. Önüne gelen her yerde İHA'lar, SİHA'lar şöyle güçlüyüz. Bakın buradan ilan ediyorum. Elbette milli savunmamız çok güçlü olmalı, hiç şikayetimiz yok. Ama bir ülkenin büyüklüğü, liderliği, itibarı halkının geçimiyle direkt alakalıdır. Sizlerin çocukları dün okuduk. Karakola girip polise dahi tokat atacak cürete sahipler. Yine bir tanesi diyor ki sağlıkta çok ilerledik. Eskiden doktorlar bizi azarlıyordu. Şimdi hastanede doktorları döver hale geldik diye övünüyor. Nereden nereye? Sağlıkçılar yurt dışına gitmek istiyor. Sağlıkçılara diyorlar ki nankörsünüz. Öğrenci bir şey istiyor, sizler asalaksınız. Bakın biz en az sizin kadar milliyetçi, en az sizin kadar muhafazakarız. Sizin yaptıklarınız ancak İslam'a zarar veriyor. O füzeleri de, topları, tüfekleri de Amerika ve Rusya gelip bizim sınırımızda devlet kurdurmak istedikçe, PKK'ya silahlı eğitim verdikçe o füzeler gidecek, onların başına füze olarak yağacak. Sadece kendini mi sanıyorsunuz? Orada askerlerimizin başına Amerikalılar çuval geçirdiğinde ne yaptınız? Nota ver dediler, verdiği cevap. Bu müzik notası mı dediler. İlk defa bu meydanda söylüyorum bakın, ilk defa. Bunlar böyle bu müzik notası mı deyince askerden birilerinin zoruna gitti. Bunu iyi anlayın.
Ne yaptı biliyor musunuz? Amerikalıları bir yerde kıstırdı. Cep telefonlarını kırdı attı bana ulaşamasınlar, durdurmasınlar diye. O askerin başına çuval geçirenlerin komutanı dahil hepsini çırılçıplak soydu ve fotoğrafladı. Çuval öyle geçirilmez, böyle geçirilir diye derslerini verdi. Ama biz nota bile veremedik. Dolayısıyla öyle PKK ile şunla bununla kandıramazlar. Bakın, 3 defa meclise pişmanlık yasası getirdiler. 3 defa. Bunların içinde şu var. Bir defa da olsa terör örgütü kurucusunun pişmanlıktan yararlanması 2006'da, 2008'de, 2012'de getirdiler. O zamanki Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri meclis tutanaklarında var, itiraz edince çıkarmak zorunda kaldılar. Şimdi şu İstanbul'da, Ankara'da yaptıklarına bakarsanız, bunlar seçim kazanmak için Öcalan'a da adam gönderirler. Gönderdiler mi gene? Gönderirler. Bunlar Kandil'e de adam gönderir. Gönderir mi? Ondan sonra da bizi suçlarlar. Bizim de Kandil'le ne şununla bununla işimiz olmaz. Gayet nesiz. Türkiye Cumhuriyetlerle de devam edecek ilişkilerimiz. İslam coğrafyasıyla da devam edecek. Yani 21 yıldır bir başkasını görmeyince artık vatandaşı da unuttular ama muhalefetteki herkesi herhalde başka bir şey görmeye başladılar. Ama şu net, kendileri yüksek bir yerlerde oturdukları için, oturdukları semtler değiştiği için acım diyenin ağzına kürekle verin, soğan pahalı diyenin ağzına da soğan, soğan kafa diyerek hakaret etmeye başladılar maalesef. Şimdi biz peki PKK'ya niye karşıyız? Yıllardır, 40 yıldır mücadele ediyoruz. Elinde silah olan örgütle zaten müzakere